Evet, hepinize merhaba tekrardan. Bugün sizlerle GTA 5'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Tam da burada. Şimdi en son burada kalmıştık. Biliyorsunuz FBI bizi yanına çağırmıştı son bir görev için Los Santos'a dönmeden önce. Şimdi oradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. En son biliyorsunuz önceki bölümde Los Santos'a geri dönmek için Trevor'ı ikna etmiştik. Aslında Trevor'ı ikna etmemiştik. Martin Madrazo'ya onun seveceği bir artifact çalmıştık. Şöyle anlatayım ilk önce. Bizi bir artifact çalmıştık. Bir iş vardı. Sonra Trevor onu kendi almaya çalıştı ama Michael onu Meksikalı manyağı yani Martin Madrazo'ya vermek istedi. Ama Trevor engelledi. Ondan sonra da Michael dedi ki hey, eğer bunu bana verirsen senin hayatta en çok istediğin, çocukluğumuzdan beri hayalini kurduğun ve çocukluğumuzdan beridir tüm amacımız buna verdiğimiz o dünyanın en büyük banka soygunu ve oyunun ve Los Santos'un en büyük banka soygununu yaparız dedi. Trevor'ı ikna etti bu şekilde, manipüle etti. Ve de Patricia'ya o kadını verirsen dedi, mafya adamına dedi. O da kabul etti. Ama gözümün üzerinde dedi Michael dedi, eğer bu işi batırırsan dedi ödeşemeyiz dedi. Hesabını bildiririm senden dedi. Ardından da şimdi Martin Madrazo'ya gideceğiz, vereceğiz eşiyle birlikte o hediyeyi. Ondan sonra işimizi bitireceğiz. Los Santos'a geri döneceğiz. Ama ondan önce FBI salaklarının, oyundaki FBI salaklarının yani bize bir işi düşmüş. Son bir işi Los Santos'a dönmeden önce. Onu yapacağız. Ardından mafya ile ilgileneceğiz. Şu Meksikalı mafya ile yani Martin Madrazo ile. Sonra bağımızı koparacağız. Ardından Los Santos'a geri döneceğiz arkadaşlar. En sonunda zaten burada kalmıştık. Burada videoyu bitirmiştim. Şimdi buradan devam. Hadi bakalım. Ne güzel anlattım değil mi? Evet beyler, çok güzel anlattım. Ne oldu şimdi? Niye böyle bir şey oldu? Ayda görev gitti. Ya niye görev gidiyor ya? Of. Dur bekle. Franklin'e geçsen. Franklin'den devam etsen B görevine. Abi görev niye gidiyor onu anlamıyorum ya. Michael'a geri dön. B görevi gidecek mi gene? Salak salak işler oluyor arkadaşlar, anlamıyorum ya. B görevi neden gidiyor yani? Hayda. Hayda yani. Ya of, illa geri gideceğim, birazcık bekleyeceğim değil mi görevin gelmesi için? Ay anasını ya. Oyunun uğraştırdığı şeylere bak ya. Saçma sapan işler. Ay. Ay hiç gelemiyorum. Ay. Orada beyler galiba bu 30. bölüm. Vay be, 30 bölüm çektik ve daha oyunu daha bitiremedik ya. Vay be, en uzun GTA serisi bu olmalı herhalde şu ana kadar kanalımızda çektiğimiz beyler. Kanalımda çektiğim. Vay be. Ne seri ama ya. Ama bayağı uzun bir oyun yani. Diğer GTA oyunlarına göre çok uzun bir oyun. Bakalım. Bir GTA San Andreas uzundu bu kadar. Onu da seneler önce çekmiştim arkadaşlar. Onu çekmiyorum çünkü dediğim gibi seneler önce çekmiştim. Yani bu onunla yarışır yani. Ya da belki bu daha fazladır. Yüksek ihtimal bu daha fazladır ama. Neyse, geldik görevi bir şekilde hallettik. Hadi bakalım şu FBI moronlarının işini yapalım. Maymun işi. Yani maymun işi doğru. Maymun FBI'lerin maymun işini yapıyoruz.
Hey, what's up?
Hey, ne haber?
Oh, hey, man.
Oh hayır, merhaba adamım.
How you doing?
Nasıl gidiyor?
Man, I was wondering, have you heard from your family?
Ailenden hiç haber aldın mı? Bizi aramıştı önceki bölümde, ondan bahsediyor.
Yeah, sure. No, that's a lie.
Hayır hayır, yalan yalan.
Haven't heard a fucking thing.
Hiçbir şey duymadım onlardan.
Hey, that's fucked up, man.
Çok kötü dostum.
Yeah, well, not gonna matter.
Evet öyle.
We're all gonna be dead in about a half hour anyway.
What's going on, ladies?
Zaten yarım saat öleceğiz diyor. Ne olacaksa diyor zaten. Olsun diyor.
Hello, Trevor.
Oh, merhaba Trevor.
What kept you?
Ne haber diyor.
Business, Michael, business.
İş Michael, iş.
All right? I'm the CEO of a big international corporation.
Pekala.
It's very time-consuming. Nothing, of course, you'd understand, being a gentleman of leisure. You know, Franklin, if there's one thing that you're gonna learn from being around us, it's just
Oh. Plead fucking insanity. Then they can't fry you.
if you want something done, go to the busy man.
Eğer bizden bir şey öğreneceksen insanlık öğren falan falan tarzında bir şey diyor.
This rich fuck is useless.
Eğer bu pislikten bir şeyler
Oh.
Hold on, man.
öğrenmemeye çalış diyor ama.
Can y'all knock that shit off?
Oh, look!
Falan boş yapıyor. Yine birbirleriyle uğraşıyorlar. Al işte.
Boys, your boys, it's the feds.
O federaller geldi, çocuklar geldi.
Hey, where's the other three?
Hey. Diğer üçüncü nerede diyor.
What other three?
Ne üçüncüsü?
We told you to bring along six. This is a six-man job.
6 kişi gelin dedik.
No, you didn't.
Dave did. No.
Üçüncü değilmiş. Pardon, üçüncü değilmiş ya. Şey. Diğer üçlü nerede diyor. Yani diğer üç kişi nerede diyor. Bu 6 kişilik iş diyor. Ne?
Dave didn't.
You said you'd do it.
Hayır Dave demedi öyle bir şey. Hayır deme.
That is a frickin' lie.
O bir yalan diyor.
I do not get things wrong.
Ben yanlış yapmam diyor.
All right, great.
Pekala hadi gidelim o zaman buradan.
And we're out of here. Fuck it. Let's go.
Hayır hayır hayır, bekle bekle bekle.
You three can do it alone.
Üçünüz de yapabilirsiniz.
And die, fuck you.
Ondan sonra ölelim mi?
You do your own dirty work.
Yürü git lan.
Hey, I do my dirty work every day, keeping the country safe from scum like you.
Kendi işini kendin yap lan. Ben kendi işimi yapıyorum zaten her gün. Senin gibi pisliklerden koruyorum ülkeyi diyor.
And you're doing a great job, sir.
Çok iyi iş yapıyorsun diyor efendim.
You want this job done?
Bu işin hallolmasını istiyorsan o zaman bizimle gel.
Then come with us, huh?
Ha?
Come on, Mr.
Hadi hadi gel. Hadi.
Leisureware, Mr. Depressed Accountant.
Hadi hadi.
Let's go save America.
Hadi gidelim Amerika'yı kurtaralım.
Who the fuck are we saving it from this time?
This is the real deal.
Kimi kimden kurtarıyoruz bu sefer? Bu gerçek bir olay.
My sources are convinced there's a plot in international affairs, you know, the agency, and they're using this facility to make a serious nerve toxin.
Bu işin içinde global yani şey yani bütün agency falan var diyor yani.
<laughs> Bullshit.
Ha.
Yeah, which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue to get funding.
Saçmalık diyor. Abi bizim devlet işinde ne işimiz var? Harbiden devlet işi bu ama şu anda yaptığımız ya oyunda.
Nothing increases funding for fighting terrorism more than successful acts of terrorism.
Ha.
<laughs>
So all right. So let me get this straight then.
No.
You're
There is no getting it straight. That's the point. Now we're doing this. You two are on getaway. Fuck off and make it happen. Michael, you're with us.
Michael sen bizimlesin ve diğer ikiniz gidin.
What size flipper you wear?
Üçümüz yapacağız ha. Diğer ikisi gidiyor. Biz sadece Michael olarak yapacağız ha. <laughs> Orta parmağıyla çektik gidiyorlar.
Agent Norton, it's been a while since you were in the field.
E için Ajan Norton bayağı oldu diyor.
The sight of you in neoprene is something we save for our worst enemies.
İş yapmalı böyle.
Shut up, I'll be fine.
Hadi hadi iyi olacağım diyor ben.
And you, get in.
Ve sen hadi bin.
You're driving.
Sen sürüyorsun. Boş yapıyorlar.
Go down the coast. The facility's a few clicks south of us.
Gidiyoruz bakalım.
Listen to me, Steve.
Beni dinle Steve.
No wisecracks, got it? No fucking cliches.
Artık yanlış yok diye.
We're fighting for the freedom of the people today.
Salak salak işlerle uğraşmayalım falan filan. Boş boş işlerle.
Don't lecture me on patriotism. You've been living outside the system too long. Social responsibilities, a joke to you.
So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh? That old bullshit.
İşte bana yapken kesme falan diyor.
No one is dying on my watch.
Sen buranın bir vatandaşı gibi davranmıyorsun diyor.
Not even the burnout bank robber with temper issues and nothing to live for.
Sen ondan çıkalı bayağı oldu diyor yani.
A hero's death is too good for you.
Hırsızsın diyor yani kısaca.
You'll die in the ignominy you deserve.
This is the bay. We can get in through the discharge tunnel.
Burası mekan. Buradan tünele gidebiliriz diyor.
Here goes.
Hadi gidiyoruz. Ve başladık beyler, hadi bakalım. 3, 2, 1. Tak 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 başladık. Ve işaret fişeğini bıraktık, lazım olur. Önümüz var ya, rahat rahat gezebiliriz. Hadi bakalım. Böyle o FPS modunda. FPS moduna gidelim biraz ya. Değişiklik olsun.
There'll be a grate over the outlet. Townley, you've got the cutter. When we get there, go to work punching through.
Roger that.
Tamamdır. Gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Okay, using the oxyhydro cutter on the grill.
Ha, buraya keseceğiz ha. Şunu da şimdi tamamdır.
That's burning at over 3,500 degrees.
Şöyle.
Yeah, thanks for the science lesson.
Ha, şöyle kırmızı olana kadar her tarafını keseceğiz.
Can I keep this for the next vault I hit?
Sonra açılacak zaten.
You've got a limited supply of gas in the cutter, so get this right.
Limitli gazımız varmış. Limitli ateşimiz varmış. Yani elimizdeki şeyden. O yüzden ona göre kullanacağız. Tamam, hallederiz ya. Hemen biter zaten şimdi. Hoş yalnız ha, bunu beğendim ben.
So, you got any more little facts for me from the instruction manual?
Böyle böyle yapıyoruz ya. <laughs> Küçük bir mini game yapmışlar buraya.
I want some intel on the equipment we sourced using your hard-won funds.
Güzel yani. Hoş yani. Yani başka bir şey olsa sıkıcı olurdu ama şu an hoş bir yani bunu kesmek böyle.
Ha, I figured it was all gonna go in a wardrobe full of windbreakers.
<laughs> Ne bileyim, rahatlatıyor insanı.
Oh, and maybe some nipple clamps.
Biraz daha kısa olabilirmiş ama. Mesela şu an bitse iyiymiş yani. Şurası gereksiz olmuş şu anlık şu an mesela. Yani mesafesi kısa olsaymış yani demirlerin yani. Kısa olsaymış biraz iyiymiş. Hadi bakalım. Son iki tane mi kaldı? Son bir tane kaldı. Galiba evet.
That should do it.
Bitti. Bu iş görür diyor. Ve gidiyoruz. Aha, devam.
All right, we go down the vent, find the access point.
You sure this thing comes out where you think it does?
The intel is good. We're 100 yards out.
Ah, I feel like I'm giving a colonoscopy to the Statue of Happiness.
Nice change from beating up Trevor Phillips' ass all day.
<laughs>
You feel that? Water's getting warmer.
Bu Steve Haynes ile Michael da birbirine laf sokuyor.
You wet your pants, Davey?
This is a cooling tunnel. Of course it's getting warmer.
Sürekli bir laf sokma peşindeler.
No one urinated.
I know for a fact that that ain't true.
Hem Michael'la Trevor'ın komik. Komik ve acınası. Steve Haynes komik değil ve acınası yani. Olay çıkaracaklar yani. Birbirlerini indirecekler.
The problem with this job is I only get to know the criminals who are dumb enough to get themselves caught.
Tabii Michael da göt yemiyor çünkü yani adam FIB yani.
Yeah, only I wasn't caught, remember? I turned myself in.
FIB'nin başlarından bir tanesi yani.
He makes a point.
That makes you doubly dumb.
Ama zamanı gelince yani tekleme indirirler. Lan hadi. Heh.
Final turbine. Nearly there.
Ve geldik artık.
That's an air pocket. Take it up to the surface, people.
Yüzeye çıkın beyler.
There's a ladder there.
Yüzeye çıkın beyler.
Get up it.
Hadi hadi. Geldik. Hadi bakalım. Geldik. Hadi bakalım. Lay lay lom. Lay lay lom. İlk ben çıkacağım. Ben çıkacağım. <laughs> Çocuk gibi aynı. Hadi bakalım.
How are we? Huh? We ready? I was born ready. Let's do this.
Come on, Dave. What's the plan?
Hey, hey, hey. We locate the toxin and action our escape strategy. That's what we got.
Great. Lead the way.
Hadi bakalım.
Bank robber, your job is to keep this covert and non-lethal as long as you can. Against the wall, quick! Can we get a move on?
Evet. Elimizde Zeus var yalnız.
Hands where I can see 'em. Drop your piece.
Tabanca. Bayıltıcı tabanca var. Oyun bize verdi bunu. Normalde kilitliydi bu. Şimdi açıldı galiba. Bu görevden sonra da net bir şekilde ammunition açılacak herhalde. Tamamdır. Bekliyoruz.
So what exactly does a neurotoxin look like?
Buradan çıkacak herhalde.
Elevator coming. Body on board. Stay vigilant. Out, out, out! Collect a swipe card.
Tamamdır.
How you feeling about this?
Nasıl hissediyorsun diyor.
I'm feeling pretty damn fine.
Bayağı iyi hissediyorum diyor.
Yeah, if only your camera crew was here.
Round to the right. Come on. Clear. Let's go. Two lab geeks. Gotta deal with them.
We gotta keep moving.
Bu ikisini de indirdik.
Corridor goes around to the left. Let's keep moving. Up through here. Stay against this wall. Security's scheduled to come through here.
Lan çabuk çabuk hadi. Gel. Mal herif, mal herif.
They're on us. Make a judgment call.
I dare you.
Tamamdır.
Okay, we're clear. You got the access card. Swipe us in.
Tamamdır. Kartı aldık.
There's a lab rat in with the toxin.
Soktuk içeri.
Let's do this.
Aç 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 içeri aç içeri aç. Şöyle şeye geçebiliriz artık. Silaha geçelim artık bundan sonrasında.
Give us access.
Who are you people?
He's got the locking system overridden from in there. What's that?
I'm on it.
Hadi artık hadi aç şurayı. Hadi lan.
You're not cleared for live ammo. Not yet. You, hands up.
We dropped your buddy. Now open the door before we blow it and drop you.
Stick up guy, you're expendable. Get the nerve agent.
Bunu da indirdik. Tamamdır hadi bakalım.
This'll make me
Bu beni ülkedeki en tehlikeli adam yapacak.
the most dangerous man in the country. I'm also the most shit scared.
Adam baksana tuttuğu şeye bak.
Oh, man.
Şu an bunu patlatsa var ya.
Thank you, federal government.
Şu an bunu patlasa var ya of.
Damn it. We need to get the nerve agent into a refrigeration unit.
Ülkenin yarısı gider herhalde. Öyle bir şey o elindeki.
Security alert. Security alert.
Şimdi bunu aldık bakalım.
Facility breach.
Devletten kaçırdık yani oyunda.
It's gonna get heavy here.
Şimdi bakalım kaçacağız devletten oyunda.
Use a real gun.
Agency security!
What the? My partner got hit! Get your...
Ama devletle birlikte yapıyoruz yani. İşte <laughs> Civil War var yani devletin içinde. <laughs> Anasını.
Can we go?
Another guard.
Poor bastard. It's a grim business.
Game over!
I appreciate it.
Left, up here. Push for the exit.
Corridor goes around to the left.
Oğlum maymun sesleri geliyor lan. He, görevin ismi buradan geliyor. Maymun işi ya.
I'm carrying nerve toxins here.
We gotta go. We gotta go.
<laughs> Gitmeliyiz gitmeliyiz. Hadi lan o zaman gel. Aa maymunlara bak. Maymun abi. Maymun. Lan dur lan maymunla konuşuyor. Ananı satayım ben.
New guard.
Ay bir maymunlarla konuşturmuyorlar. Maymun abi. Maymun abi ne yapıyor?
We gotta go.
Uy. Maymun abileri.
Hold by the door.
Hadi gidelim.
Sooner we're done, the better.
Ne yapacağız?
Look at the ass on that one.
Ya illa bu götün mü gelmesi lazım ya? Aman hadi lan hadi ya. Yavşak herif. Sevmiyorum zaten şunu. Hadi hadi lan.
Move away from the door.
Final search.
Hadi.
Let's get that hot sauce from the fridge,
Aman salak salak işler.
Reinforcements should be arriving. Wouldn't be surprised if they had the whole county on lockdown.
Oha askerler gelmiş lan bildiğin.
The military?
Ordu gelmiş harbiden. Biz de iyi nişancıyız ya, vay be. Nasıl sıkıyorsak.
Put the agent on ice. Refrigerate the units in that container.
Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. Geldik, hadi bakalım.
Here we go. Get her on ice before the sell-by.
Okay, steady.
Sakince ve sessizce. Hadi hallettim Michael.
Just as I was getting used to having the apocalypse in my pocket.
Hadi hallettim Michael. Hadi hadi. Hadi hallettik. Hadi hallettik. İşte böyle, işte böyle.
Soldiers on his way.
Good. Get this thing ready to move.
İşte böyle dostum, işte böyle dostum.
I'm just a couple clicks out. Is the package ready?
Package is ready. Get over here, man.
Paket hazır. Buraya gel dostum. Ha, Trevor da var.
I can't believe they spent the tank from the Paleto job on this chopper.
Ha iyi. Bir Franklin yok o zaman. Anladım.
The flying pig rig!
Franklin de var aslında da işin sonunda var herhalde.
And we need a flying pig rig right now.
Onun da bir görevi vardır herhalde. İyi, herkese görev verilmiş demek ki. Tamam, şimdi konteyneri alacağız. Umarım bir sıkıntı olmaz ya. Hemen yaparız. Bu biraz zor olabilir çünkü hemen altına geçeceğiz de yapacağız. Denk getirmek biraz zor olabilir. Yavaş yavaş yavaş. Aha, yaptık.
We missed the window. Agency response team's already in the building.
Hey sıçtık, hadi buraya gelin.
It's never too late. We're going.
Artık geç oldu, hadi gidelim.
Let's go.
It's too risky, Bandito. That bird goes down, it takes half the West Coast
Çok riskli bandido.
You
with it.
Bandido ne lan?
know what? If you're done puking up excuses, how about we come up with a solution?
Bu bahanelerle gelme diyor. Hadi bir çözüm bul diyor. Hadi bize diyor.
Okay, okay.
Tamam tamam hadi.
All right, you go. I'll stay in cover.
Siz gidin. Ben burayı korurum diyor.
Fine by me.
And the dead bodies?
I'm lucky I'm not one of them.
Ha yok şey diyor. Arkamızdan geliyorlar diye gidemeyiz diyor falan filan. Bu da diyor geç değil, Michael diyor geç değil hiçbir şey için diyor. Gidelim diyor. Tamam ben burayı korurum, siz gidin diyor. Falan filan. Oğlum bu öyle bir adam değil ki ya.
Come on. Let's go.
Bunun bir olayı var. Hah, kendi bacağını sıkacak aynen. Tamam. İkili oynuyor yani galiba. Ya da direkt kendi şey yapıyor, anladım.
FIB Special Agent, I got this covered.
Onlardanmış gibi gösteriyor.
Detain this man.
Fuck you, I should detain you. I just took a bullet for my country.
<laughs>
Pull it up. Get us out of here.
Vay be.
What happened back there? Where's Agent Haines? Don't tell me we suffered casualties.
Only self-inflicted ones. Fucking guy shot himself so he could pass as a double agent.
Well, maybe they'll debrief him with a 12-inch aluminum flashlight. Haines took the easy way out. We're the ones hoping we'll outrun the agency response team. I think Franklin's the one taking the easy way. Guy's got his feet up in an aircraft hangar.
Look, let's just get to the airport so we can finish this bullshit.
Şey diyor işte, bundan Steve Haines kurtulur diyor.
When you drop us, I'll take the nerve agent.
Şimdi ajanlar bizim peşimize düşer diyor bunun için diyor.
Mr. Phillips, can I trust you to Dispose of the chopper? I got more
Şey diyor, Bay Phillips sana bu helikopterde güvenebilir miyim diyor. Sakince indirebilir misin diyor. Dave Norton diyor Trevor Phillips. Ulan ya. Ulan adamın hem arkasının oyun oynuyorlar hem de beraber iş yapıyorlar yani.
important things to worry about messing around with this stupid chopper.
Hadi bakalım. Bizi Franklin bekliyor.
Like things that actually mean something. Not made up wars, with made up enemies, matters of the heart.
Bizi Franklin bekliyor burada.
Is he fucking with me?
Şimdi bunu indireceğiz.
Probably not.
Şimdi bunu indireceğiz ve işimize bakacağız. Hadi bakalım. İndirmesi sıkıntı ama. İndirebilecek miyim? Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Bir dakika beyler. Evet beyler, devam diyoruz. Hadi bakalım. İyi. Tam indirdim. Güzel, sıkıntı olmadı. Güzel. Şimdi indirelim bunu da. Hop. Tak. Güzel.
You're gonna fucking kill us, T!
<laughs> Vay.
Hey, Frank.
Hey Franklin.
What's cracking, man?
Ne oluyor adamım?
So the chemical weapon in there, right?
If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know.
Kimyasal silah aldınız mı? Kimyasal silah aldık ve
By the way, next time you're getting wet. Oh, but there won't be a next time, will there, Davey?
falan filan. Orayı kaçırdım.
There never is.
I'll do my best for you. I always try.
Yeah, well, maybe this time we'll get lucky. Maybe this time Steve will succumb to the strains of enhanced interrogation techniques.
Interrogate him? Are you insane? They're probably decorating him right now.
Hey, Davey, your boys at the agency are onto you, remember? Huh? You and Stevie.
Just try and keep your heads down.
Yeah, putz. Who's this?
Bu da kim?
Oh, fucking A.
Oo. Evet işte budur.
Yes!
Ne oldu adamım?
What's up, man?
My days in the wilderness are over.
Benim buradaki günlerim sona erdi.
Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker.
Lester bak. Meksikalı pislikle anlaşmaya vardık.
Gave him the artifact.
Ona eseri verdi ve Patricia da gidiyor şimdi.
Now, as long as Trevor handles the wife, we're good.
Ha şimdi Trevor da hallederse bu işi, Patricia ona götürse ben buradan gidiyorum diyor. Hadi bakalım.
But what about him, man?
O ne olacak dostum?
Fuck him.
Onu boş ver.
He likes the desert.
O çölü seviyor.
Besides, we do one big score, we're
Bir yanı sıra. Ve tarihin en büyük soygununu yapacağız diyor.
all gonna have to go our own separate ways anyway.
Ve ardından hepimiz kendi yollarımıza bakacağız diyor.
Oh, man.
O dostum.
I can't wait to get back to that movie studio.
Film stüdyosuna gitmek için heyecanlanıyorum diyor.
Yo, all right, man. Well, shit, I'll holler at you later then, all right?
Evet dostum. Seninle sonra konuşurum, tamam mı?
What a shit show. I'll tell you what, you could take this desert and stick it.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu çölü al ve başına çal. Umurumda bile değil diyor.
My life may be a world of pain, but from here on out, it's going to be cool, comfortable, air-conditioned pain. Take it easy.
Hadi görüşürüz diyor. Hadi bakalım. Ya buradan da şimdi Trevor'a. Hadi bakalım. Evet, radyo çalıyor herhalde.
I had a wonderful time, Trevor.
Radyo çalıyor. Kapat.
But we both know I made a vow to my husband.
I know.
<laughs> Ağlıyor lan adam.
You have a great pain inside, but you are a beautiful man.
<laughs> Trevor ilk defa ağlıyorken görüyorum anasını.
I've never been so happy and so sad in my life.
You have a beautiful way with words.
For some reason, everyone I love abandons me.
I am not abandoning you.
Seni bırakmıyorum diyor.
I am going home.
Sadece eve gidiyorum diyor. Seninle sonra görüşürüz diyor. Eğer sana kötü davranırsa.
I know.
<laughs> Biliyorum. Biliyorum.
I know.
Vay be. Seviyor be kadını. Ama ya oğlum yani kadın evli ya. Hayır bekar olsa anlayacağım. Evli kadından ne istiyorsun yani? Neyse en doğru olan oluyor şu anda ya. Trevor mal ya. Vallahi mal. Ne yaptığını bilmiyor bazen. Ya iyi adam ama iyi olduğu kadar da mal ve psikopat. Öyle söyleyeyim size. İyi bir şey değil ama bu. Geldik bakalım.
No.
Hayır.
Stay.
Burada kal.
You better treat her right, man!
Onunla ilgilensen iyi olur adamım.
I will, amigo!
Yapacağım dostum.
Yeah, otherwise, the other ear!
Evet yoksa ne olur biliyor musun? Diğer kulağını alırım diyor.
Course!
Ulan kulağını şey yapmış adamın.
The way I see things, you and me and Michael, we're friends now.
Adamın kulağını sökmüş. Diğer kulağını yoksa şey yaparım diyor.
Good friends.
Artık sen ve Michael şey diyor, arkadaşız diyor. Zaten olmazsanız da yani Trevor diğer kulağını da senin çökecek yani. Diğer kesecek yani, şey yapacak, ilgilenecek yani. <laughs> Aynen yani.
Such good friends that we will make a great effort to avoid one another.
Hadi bakalım. Ha, evet. Hadi bakalım.
That's fucking perfect. Thank Michael for the statue. It is exquisite.
Michael'a teşekkür et diyor.
Yeah.
Heykel için diyor.
Yeah, I will.
Tamam ederim ederim diyor. Ha. Bunca şey o soygun için. O işte bu yüzden bu kadar değer veriyorlar arkadaşlar bu soyguna. Hadi bakalım.
You fucking shit!
Ve bu görev de burada bitti arkadaşlar. Vay be, şimdi T görevi var ama videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Hatta şey yapabiliriz. Gerçi Trevor'ın silahları falan full değil mi ya? Bir bakayım bir. Yani Trevor'ın silahları falan full. Nasıl yapsak acaba ya? T görevine acaba zamanımız yeter mi ya? Onu düşünüyorum şu anda. Yok arkadaşlar yetmez ya. Şimdi video uzar zaten 25. dakikaya geldik. Burada bitirelim. Sonraki bölümde zaten yaparız. Hadi bakalım o zaman görüşürüz beyler. Hadi bakalım. Whee! <laughs>